Merhabalar, hoş geldiniz. Evet, Fal Yorumcusu kanalındayız. Kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Şunu şöyle şurada açayım. Evet. Haydi bakalım. Az bir sıkıntımız ama sonrasında güzel bir aydınlığımız var. Biraz böyle dedikodu, laf, söz olayları biraz daha gerilemiş gibi görünüyor. Şuradan tertemiz bir aslında hayatınla ilgili bak tertemiz bir yol açılıyor önünde. Etrafın temiz, aydınlık. <clears throat> Arkadaş ortamında bir sürü laflar, sözler duyabilirsin. Yani ama laflar, sözler derken dedikodu olarak algılamayın da. Yani birileri sürekli bir şeyler anlatabilir. Mesela bir arkadaş vardır ve çok fazla konuşuyordur. Onun anlattıkları böyle sürekli kafana giriyordur ve hatta bir zaman bir yerlerde diyorsundur ki hay ben bunu nereden duydum hiç bilmiyorum, işte onun anlattıkları. Belki böyle etrafında <clears throat> çok fazla konuşan insanlar vardır ve artık böyle çok konuşan insanlar seni böyle birazcık hani böyle çok konuşmaya, çok anlatmaya, çok dinlemeye tahammülün yok gibi. Hani her şeyin çok olanından biraz kendini geri çekiyorsun gibi. Burada bir topuklu ayakkabı çıkmış, görüyor musun? Ee, hani cesaret edemediğin, ne zamandır adım atmak istediğin, ancak cesaret edemediğin bazı işler varsa bu işlere adım atmak için önümüzdeki günlerde mesela ne kadar bir süreç, bir buçuk iki aylık bir süreçte daha kararlı, daha böyle net net adımlar atacaksın. E, hemen önünde bir karınca var. Demek ki bu adımları atacaksın ve senin de bolluğun, bereketin inanılmaz derecede güçlenmeye, yükselmeye başlıyor. Sıkıntılı zamanların zaten inşallah geçecek. Hmm, üzerinde gözler var. Dikkat et. Gerçekten nazar var. Çünkü ben ağzımı kapatamıyorum resmen. Evet, burada <clears throat> ikili üçlü görüşmeler yapıyorsun ve bir yola gitme kararı alacaksın. Bu gidecek olduğun yol şöyle bir yol olacak. Bu gidecek olduğun yol senin eşinle alakalı. Eşinden dolayı sizin hanenize gelecek olan büyük bir kısmet var. Bak burada üst üste e, yığılmış bir şeyler var. Bunlar kısmetler. Eşten dolayı gelecek olan kısmetler var ve bu kısmetlerin size ulaşabilmesi için ilk önce sizin bir yola gitmeniz gerekiyor gibi görünüyor. Ve bu yolda beş vakit içerisinde olacak. Yani bu iki bin yirmi dört yılı bitmeden size böyle uzak yerlerden gelecek olan, eşten dolayı gelecek olan kısmetler olabilir. Yani siz bir beyefendi arkadaşımsanız eşinizden dolayı gelecek kısmetler var. Şimdi bu dönem dikkat ettiyseniz hep kadınlardan dolayı gelecek olan paralar, kadınlardan dolayı gelecek olan kısmetler var.
Aydınlık kapılar açılıyor önünüzde. Burada iri, iri yarı bir erkek var. Bir kadın var onun kafasının üzerinde ve onun elinde bir tane böyle şey var. Ee, <laughs> yani böyle kırbaç gibi bakar mısın bak. Görüyor musun ucunda? Sanki o kişi kimse bu kadın böyle bir orkestra yönetir gibi, böyle bir elinin içine almış onu e, yönetir gibi, onu yönlendiriyor, yönlendiriyor. Bak birçok insanı ayak altı ettiriyor ona. Bu bunun annesi olabilir. Bu bunun ablası olabilir. Bir erkek, bak iri yapılı bir erkek üzerinde bir bayan. Onu yönlendiren, onu e, hareket ettiren, yani bunu e, bu insanı kullanarak karşıdaki insanlardan intikam alan birisi var, tamam mı? İntikam derken ona bir şeyler yapılmış değil. Yani o onu kullanıyor, anladınız mı? Bunlar sizin kısmetleriniz yine. Güzel kısmetleriniz var. Burada hane, burada iki kişi karşılıklı konuşmalar yapıyorlar. Bu konuşma bir yüzleşme gibi birazcık. Burada bir bayan var. Burada burada ortada bir bazı meseleler var. Fakat çözümlenmemiş meseleler. Yani şöyle olabilir. Bir iki kişi arasında bir yüzleşme olacak. Buradaki diyor ki işte sen geçmişte bana bunu bunu söylemiştin. Bunu da yapmıştın. Bunu da demiştin. Bunu da yapmıştın. Ben bunların hiçbirini unutmadım. Evet unutmuş gibi yaptım ama bunların hepsi benim aklımda ve aklımdan çıkmıyor gibi böyle bir yüzleşme yaşanacak bu iki kişi arasında. Bunlar karı koca olabilir, anne kız olabilir, anne oğul olabilir, böyle bir durum ama bir yüzleşme var yaşanılacak olan. Ee, şimdi böyle yani geçmişte ailenin sana yapmadıkları ancak şu anda senden bekledikleriyle alakalı bir yüzleşme olacak bu. Haberler geliyor. Güçlü birilerinden destekler görüp kendini bir yerlere getirmeyi başarmışsın. Ancak bunu ailenle değil, başka insanlarla birlikte yapmışsın. Yani ailenin sana vermiş olduğu bir şey yok. Burada ya bir telefon ya da bir C harfi. Hatta telefon olması muhtemel çünkü ucunda bir kalp var. <clears throat> Sevdiğin, e, kalbinin bağlı olduğu, sevdiğin ve ne zamandır görüşemediğin insandan bir telefon görüşme, insandan bir haber geliyor, bir telefon görüşmesi yapacaksın. Burada bak görüyor musun, kocaman da bir balık çıkmış. Çok da kısmetli, çok güzel bir telefon görüşmesi olacak. Yani çok verimli bir görüşme olacak. Bu telefon görüşmesinden sonra daha fazla böyle umutlanacaksın. Evet, sıkıntılar inşallah geçiyor. Biraz laflar, sözler var ama çok önemsiz. Böyle bir yol çıkmış, güzel bir yola girmeye e, niyet ediyorsun. İnşallah bu niyetinde de ne denir? E, başarılı olursun. Onun dışında peş peşe telefon görüşmelerin, arkadaş ortamın falan güzel çıkmış. Arkadaş ortamında kendini daha huzurlu hissediyorsun.
Üzerinde biraz gözü olabilir. Hmm. Okuyun arkadaşlar, okuyun. Zaten iyi zamanlarda değiliz, farkındasınız. Ee, böyle resmen üstümüze bir ne denir? Rehavet mi denir? Çökmüş gibi değil mi? Hiçbir şeye itiraz edemiyoruz. Hiçbir şeye sesimizi çıkartamıyoruz. Yani resmen üstümüze ölü toprağa serpilmiş gibi. <laughs> Acaba bilmiyorum ki frekans mı yapıyorlar, büyü mü yapıyorlar? Resmen hepimiz büyülenmiş gibiyiz yani. Evet, şurada temiz bir aydınlık. Hane içinde bir uğraşılar var. Bir geleniniz gideriniz artmış gibi görünüyor. iki üç parça kısmetler var. Bunlar inşallah peş peşe gelecek gibi görünüyor. Mesela bir dileğin var. O dileğin gerçek olacak önümüzdeki günlerde. Evet, dışarıda uzaklarda bir kalabalık var. Böyle bir e, siz de bu kalabalığın içinde bulunacaksınız yakın zamanda. Şunlar görüyor musun? Basamak basamak bir şeyler var. Yavaş yavaş bir yükselişler yaşıyorsun. Ama ilk önce bu yükselişi kendi içinde yaşa. Şöyle kendi içinde yaşa. Ee, hani böyle bazı konularda kendini geliştirmen lazım. Nasıl geliştirmen lazım? Mesela bazı konularda eğitimler alabilirsin ya da sosyal medya üzerinden bazı eğitimler alabilirsin. Hep diyorum ya, bilgi her yerde. Yeter ki sen almasını iste. Kendi, önce kendini geliştireceksin, sonra işinde gücünde gelişeceksin, sonra ailende gelişeceksin. Yoksa şunlar sana gelecek olan çok güzel kısmetler. Ama bu kısmetlerin yolunu da senin açman lazım. Öyle sürekli ben bahtsızım, ben şanssızım, gökten e, altın düşse benim kafama taş yağar falan gibi söylemlerde bulunursan hiçbir zaman bu kısmetler sana gelmeyecek. Olumlu ol. Evet, ben çok şanslıyım. Benim bolluğum, bereketim artıyor. Her zaman e, her durumda daha iyiye doğru gidiyorum gibi olumlamalar söylersen inan senin için daha iyi olur. Yani bir dene, bir şey kaybetmezsin ki. Zaten yaşıyorsun yaşadığın hayatı. Bir de olumlamalar yapmayı denesene. Bir yirmi bir gün dene, bak neler değişecek bir gör. Şimdi ben böyle söyleyince de bazıları saçma sapan yorumlar yapıyorlar ama gerçekten iyi olun istiyorum. Yani hep böyle umutsuz bak. Diyorum ya size, çok kötü yani, böyle üzerimize ölü toprağa serpilmiş gibi. Hani böyle nasıl davranacağımızı, ne yapacağımızı, kime ne diyeceğimizi bilemez bir haldeyiz. Hepimiz böyleyiz. Yani birimiz çok iyiyiz de öbürümüzün, öbürlerimiz böyle şey gibi değil yani. Hepimiz bir garibiz. Arı çıkmış, çok çalışacaksın ama çok kazanacaksın. Çok güzel bir zamandasın. Burada birisine bak, Bu destek olan kişi sen olabilirsin. Birisine destek olup onu hani böyle onu bir cesaretlendirmek, bir yüreklendirmek gibi bir durumun çıkmış. Burada bak aslında burada bir kısmetin var ama kısmet sana gelecek. Sadece şu önündeki engellerin kalkmasını bekliyor. Engeller büyük değil, merak etme, kalkacak o engeller. Dışarıda uzaklara gideceksin. Uzaklarda, kalabalıklarda kısmetlerin var. Bak mesela burada iki pencereli böyle uzunlamasına şöyle uzunca bir ev var. Hani yüksek değil, uzun, <laughs> eni, ne denir? Boyuna değil, enine uzun bir yer böyle. Ee, ev gibi. Hemen bu evin burada bak yatmış bir ceylan. Görüyor musun? Geyik pardon. Boynuzlarına bak. Geyik burada kafasını yukarı doğru kaldırmış. Ee, <clears throat> gözler var, dikkat et göze nazara. Bir de uçakla, ya uçakla gelen birisi var ya da belki de sen uçakla bir yere gideceksin. Hani bir yere gitmek istiyorsun. Pasaport, vize işlemlerin var. Birazcık böyle nedense olmuyor, takılıyor. İşte önümüzdeki günlerde olduğuna şahit olabilirsin. Yani böyle resmi işlerle alakalı bir dönem inişli çıkışlıydı ya, bir bakıyordun, gidiyordun bir şeyler yaptırmaya. Öğlene kadar yaptırıyorsun, çok olumlu gidiyor ama ertesi gün bir gidiyorsun, yo olmaz, sizin şununuz eksik, bunu buyunuz eksik diyorlardı. İşte bu iniş çıkışlı durumların da artık bitiyor. Yani demek ki daha kolay bir şekilde olacak. Evet, daha kolay bir şekilde olacak, ilerleyecek işlerin. Bak gene askıda kalan mevzular. Askıda kalan mev bak hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlayacak önümüzdeki günlerde. Evet, sen çok fedakar bir insansın. Ancak birazcık artık fedakarlık yapmaktan vazgeç. Biraz kendine odaklı ol. Askıda kalan mevzular var. Bu mevzularla ilgili bazı durumlar olabilir. Bazı kaotik durumlar olabilir. Şimdi bak, daha güçlendiğin bir sürecin içerisine giriyorsun. Kaotik durumların artık sonundasın. Hayallerini gerçekleştirmek istiyorsun. Bunun için bazılarını göndermen lazım. Bunlar senin gizli düşmanların. Çünkü sen bir büyüme dönemine giriyorsun ve burada senin artık böyle düşmanlarla işin olmayacak yani. Evet, sezgilerin, rüyaların inanılmaz e, güçlenmiş. Hatta evet, inanılmaz güçlenmiş. Bak akıl karışıklıkların var ama rüyaların sana yol gösterici olacak. Sen bir yenilenme dönemine giriyorsun. Aşk konularıyla ilgili, aşk konularında e, aşk hayatın eğer istediğin gibi gitmiyorsa böyle bir risk, riskli bir karar alıp e, orada olmayabilirsin. Yani o aşkın içinden çıkabilirsin. Evet, yalnız onu yaparken gayet hoş bir şekilde yap. Çünkü tartışmalar çıkabilir, dikkatli ol.
Evet, birileri seni yönlendiriyor, yönetiyor. Bu bir bayan olabilir, hayat, yani anne gibi, abla gibi ya da patronlar gibi. İlişkilerinde, ortaklıklarında dengeye gelmek istiyorsun ama gerçeklerden kaçma, gerçeklere de odaklı ol. Hane içerisinde huzursuzlukların var ve hayatınla ilgili bir farklılık arayışı içerisindesin. Daha konforlu, daha rahat bir hayata doğru ilerliyorsun. Biraz mücadeleler yapabilirsin. Biraz mücadelelerin var. Ama diyor ki sana planlı ol ve planlı hareket et. İşini gücünü planla götürürsen kendini daha güvende hissedeceksin diyor. Evet, kendini daha güvende hissedeceğin zamanların içerisine giriyorsun. Sosyal çevren genişliyor. İş, para, kariyer konularındaysa inanılmaz güzellikler geçmeye başlıyor. Eline, eline güzel fırsatlar geçecek yani. Evet canlarım benim. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, hepinizi seviyorum canlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.